Günaydın dünya. Çok pisim. Kalkıp duş falan almam lazım. Yeni uyandım. Biraz erken uyandım galiba. Şimdi kalkıp bir duşmuş alayım. Kahve yapayım. Kahve içeyim. Herkese günaydın. Hadi gel. Gel. Oh. Gel. Gel gel. Gel gel. Duş alacaktım ama hava kapalı ve e, aşırı derecede rüzgarlı. E, bu yüzden sadece kafamı yıkayacağım. Kahvemi içtim. E, şimdi bir kafamı yıkayacağım, çıkacağım.
Mis gibi oldum. Hazır müzikten açılmışken bir de kil maskemizi yapalım. Zaten yüzümde maske sürülecek çok fazla yer yok. <laughs> Biraz sakaldan oluştuğu için. Bir burnumda arazi büyük. <laughs> Onun dışında yok. Yüzümde maske sürülecek yer bu kadar işte. Şimdi içinizden birileri şey diyebilir. Ee, ulan ormanda yaşıyorsun, neyin maskesi lan bu? Moruk bedenimiz bizim en büyük sermayemiz. Ona iyi bakmak zorundayız. Kendimize güzel görünmek zorundayız. Bak ben insan görmüyorum ama <laughs> kendime güzel görünmek isterim. Böyle yağlı yağlı bir ciltle görünmek istemem.
Yaklaşık e, sanırım beş on dakika falan bu civarda bekleyecek. O ara bir sigara molası verelim. Ben bu şekilde bir sigara içeyim. Ormanda biri beni böyle görse aklı çıkar. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Yemin ediyorum aklı çıkar ha. Ee, bir sigara molası vereyim ben. Ee, sonra yüzümü yıkar. Tekrar sohbete devam ederiz. Oh. Oh. Tertemiz oldum. Şimdi tarağım yok. Saç tacım var. Onunla şöyle güzelce bir tarayayım kendime. Evet, ormandayız diye öyle pislik yaşamıyoruz tabii. <laughs> Aslında geçen hafta çok pislik yaşıyordum. Ee, dediğim gibi bir bunalım sürecim vardı. Yataktan kalkmıyordum, duş almıyordum. Dişimi bile fırçalamıyordum yani. Geçen hafta bir tuhaf bir bunalım sürecindeydim. Ve ormanda kırk gün geçirmek, kırk kırk beş gün geçirmek öyle çok sağlıklı bir durum değil bence. Ama bu hafta enerjiyim. Gayet enerjiyim. Geçen hafta berbat bir durumdaydım. Sadece yatıyordum. Ee, bir ekmeğime bir şey sürüyordum. Saralle maralle. Öyle karnımı doyuruyordum. Ah. Ama bu hafta gayet iyiyim. Oh. Oh. Ah. Çok canımı yakıyor bu hareket. Belki de bir tarak sahibi olmalıyım artık. Oh. Saçının sakalını kes diyorlar. Çok çirkin oluyorum böyle diyorlar. Benim böyle hoşuma gidiyor. Darma duman saç sakal. Evet.
Tertemiz oldum. Yumuşacığım, pamuk gibi. Çok seviyorum temiz olmayı. E, çünkü karavanda yaşamak biraz şey, insanı ister istemez e, hijyen durumundan itikliyor. Çünkü adam akıllı bir sıcak suyun yok, e, olsa alanın dar vesaire. Hele ki kamperlarda zaten e, dışarıda duş alıyorsun, içeride duş alamıyorsun. E, dış duşu almak da bak mesela bugün hava yağdım yağacağım diyor. Muhtemelen birazdan yağmur yağacak. E, çok kolay olmuyor. Her zaman keyifle yaptığın bir duş olmuyor böyle dışarıda dans ederek e, duş almıyorsun. Bunu yazın yapabiliyorsun. Kışın zor oluyor. Kışın duş e, sürecin haftada bir falan düşüyor yani. Yazın her gün duş al. Keyifli de oluyor hatta. Ama kışın haftada bire falan düşüyor. Ee, onun için şimdi hava da kötü. Yağmur da yağdım yağacağım diyor. Bu havada duş almak beni çok rahatlatıyor. Yağmur başladı. Evet arkadaşlar. <clears throat> Hava bütün gün e, yağacak gibi duruyor. Sabahtan başladı zaten, ben duş aldıktan hemen sonra e, yağmur başladı. E, başım ağrımasın falan diye işte ıslak saçla da dışarıda dolanmadım. Girdim karavanın içine. E, keyifli şu an, gayet güzel. Mumlarımı yaktım. Her şeyim güzel. Şöyle bir göstereyim size de etrafımı. Burada böyle mumlarımı vesaire yaktım. Yağmur bütün gün yağacak gibi. Gece de sürer bu yağmur. Şimdilik her şey güzel. Ee, bu şu anı, yani son bir dakikayı falan GoPro ile çektim. Acaba GoPro'nun e, görüntüsü mü daha iyi? Daha önceden telefonla çekiyordum. Yani son bir dakikadır şey e, GoPro. İkisi arasında bir kıyaslama yaparsanız sevinirim. Hangisi daha iyi? E, GoPro ile mi çekeyim videoları yoksa telefonla çekmeye devam mı edeyim?
E, kamera yok bende. E, daha önceden de telefonla çekiyordum. Şimdi siz bir bakın. E, GoPro ile çekme, e, çekmemi isterseniz GoPro ile çekeyim. Sesi ya da görüntüsü daha iyiyse. E, değilse telefona dönüş yapayım. E, söyleyeceklerim bu kadar. E, kahve satın almak isteyen arkadaşlar için I B A N'ımı aşağıya bırakacağım. Biliyorsunuz kahve satarak geçiniyorum. E, iki gün sonra falan da kahvelerin kargosunu çıkarmaya başlayacağım. Efendime söyleyeyim, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız da beğenileriniz de çok önemli. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize. Bay bay.